Efendim almak isteyen yorumlara yazabilir. E, hatasız bilmem kaç model, değişen yok, hasar yok, hiçbir şey yok. Bak düpdüzgün bir araba efendim. Böyle zıplıyor kalkıyor o arabadan. Yani kesinlikle lastikler yamuk değil. Lastiğin değişeni yok. Boya değişeni yok. Çizik yok. Yani kesinlikle almak isteyenler için çok temiz bir araba yani. Ben de tavsiye ediyorum. Ha bir de şöyle bir şey var. Lan araba gidiyor. Lan araba gidiyor. Araba gidiyor. Araba gidiyor. Arabaya bir vurdum. Arabanın boyası yenilendi arkadaşlar. <laughs> Yenilenmişe de benzemiyor. Ee, şöyle. <laughs> Hah. Yok, motor yapıyor arada bir. Nasıl çalışmıyor? Araba kesinlikle çalışıyor. Bak hiç <laughs> Arkadaşlar yanıyordum. Az kalsın ben de bir oluyordum. Arabamız böyle arkadaşlar. A- arabadan kesinlikle duman çıkmıyor. Boyasında hiç çizik bile yok. Değişen hiçbir parçasında değişen yok. Bakın bakın süslükleri bile çarpılmış. <laughs> Allah çarpmış. Oğlum süslükler bile çarpılmış. Allah kahretsin böyle arabayı. <laughs> Süslüklerinde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Kağıt gibi olmuş. Artık daha ne diyebilirim ben bu arabaya? Limbom mu? Ha. Ama e, bu arabanın bir tık küçüğü var. Almak isteyenler bence alabilir. Arabamız bu değil arkadaşlar. Arabamız bu arkadaşlar. Uzaktan kumandalı <laughs> araba. Oh. Disco Pepe. Evet, arabamız böyle arkadaşlar. Bu arabayı da almak isteyenler yoruma yazabilir. Üçüncü bir arabamız daha var arkadaşlar. Onu almak isteyenler yoruma yazsın. Sanırım ananı kol gitti. Aga benim kol gitti. Aga benim kol gitti. Lan oğlum arabadan atlayınca kadar olmuyor ya. Abartı. Cık, İnanmayın arkadaşlar ya. Ya ke, ke... Domates salçası, domates salçası ya. Bir şey değil o.
Heh. Ben de bu araba diyordum tam. Bu araba var. Oğlum benim şeyim Şirinki oyun yutmuş lan. Böyle bir araba var ama bu araba uzaktan kumandalı araba. Çok büyük değil arkadaşlar. Uzaktan kumandalı arabayı da almak isteyen yoruma yazsın. Bayağı hızlı gidiyor. Önünü göremiyorsun bir. Öyle. <laughs> Ben şu an ne yapıyorum? Araba. Ve ayrıca gittiğin zaman da on bir tane takla atıyor. Bu da iki. Mükemmel bence. Beğenmedin mi? Bence beğenmelisin. Ben çok beğendim. Ne yapabilir ki en fazla? Küçücük bir araba. Bam yapar. Biter. Değil mi? E bu patlayacak da. Yanıyorum. Allah kahretsin yanıyorum. Allah kahretsin. Haritanın altında su yok. Biga olamam. Tamam olamadım. Tamam biga değiliz, okey. Şimdi başka. Ha bir de bu var. Evet bu da son. E, sondan ikinci arabamız. Daha so- sonuncu arabamız da var. Bu da böyle bir araba ama böyle değil. Bu bu sefer büyük. Almak isteyenler yazsın. O kadar büyük ki binemiyorsun bile. <laughs> Oğlum çok yapay durmuyor mu lan? A I, A I. Almak isteyen varsa yorumlara yazsın ya. Vallahi veriyorum. Ya bunu bedavaya veriyorum bak. Of of suyun içine bile girdi. Allah kahretsin motoru durdu. <laughs> Motoru durdu. Ustam yaptı usta. Lan motor durdu. Allah kahretsin iler- ilerlemiyor bu. Lan durdu bu. Dert değil alı.
Bir tane lastik almış. Büyük pat, dev patlama geliyor. Ay. Sıkıntı değil arkadaşlar. Bir tane daha büyük araba var elimizde ya. Sıkıntı değil. Alacağım dersiniz her türlü araba var. Lan dur şurada be. Oturayım. Heh. Kardeş Allah kahretmesin seni kardeş. Oyun dondu. Allah kahretsin seni kardeş. Oyun dondu lan, oyun dondu. Bu arada Minecraft e, hayatta kalma dünyasında çok ilerledim. E, bayağı bir sürü artık odun derdim şey artık oduna ihtiyacımız yok. Obsidiyene de ihtiyacımız yok. Elmasa ihtiyacımız yok. Yani bütün kaynaklara ihtiyacımız yok. Sadece köy bulmak var. Köyde neden buluruz bilmiyorum. Canım istiyor. E bak yine aynı oyun yani, anladım ama. Gelin. Gelin. Gel. Sonuncu araba ne olsa? Olsa, olsa. Her gün bayram olsa. Yok, bunun rengi güzel değil. Renk çok sade. Aa, olmaz. Bırak. Bırak araba. Yok. Ya sarı gelsin sarı. Uy, iddialı renk. Aha. Sonunda sarı. Sonuncu arabamız da bu.
Şey, ha bu scooter da gelecek mi?
Bence mük.
Oy oy oy, drift atıyorum. Of, drift'e gel. Allah kahretsin, ön, ön gitti. Ön gitti. E, ön gitti. Oy. Zaten istiyordum siyah arabanın gelmesini. O da geldi. Oğlum daha da küçük oldu lan. Önümdeki hiçbir şey görmüyorum, tamam. Aga asıl drift'i bununla atacaksın. Oy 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 oy, drift'i görüyor musun? Bak bak bak. Görmüyorsun ki. Oy oy, Tokyo drift'i ya. Of. Allah kahretsin, her yere atladım. Oy. Yan takla. Oh my god. Oy oy, drift'i görüyor musun drift'i? Drift'i benden daha kral yapamaz ya. Of of. Sanat eseri çiziyorum şu an. Oğlum benim araba ilerliyor şu an. Yuvarlak çizerek. Oh my god.